Kiraz. Manisa tarımının Türkiye tarımı içindeki yerine baktığımızda çekirdeksiz kuru üzüm, tütün, pamuk, zeytin ve kirazın önemli yer tuttuğu görülmektedir. Bu ürünler ihracat olarak büyük katma değer sağlayan ürünlerdir. Akşehir Napolyonu, Uluborlu kirazı, Malatya dalbastı ve ziraat olarak adlandırılmasa da Salihli ilçesi Allah diyen beldesinden yayılmıştır. Bu nedenle Salihli kirazı olarak ünü yayılmıştır. Önemli bir ihracat ürünümüzdür. Merkez, Demirci, Gördes ve Selendi'de her yıl festivalleri yapılmaktadır.